Merhabalar, ben Gaziantep'ten Emin Özdemir. Allah'a deli aşık olmak ne demektir?
Ee, yakışıklı Emin, eğer kendimizi doğal halimize bırakırsak, e, yani böyle pozitif olmaya kesin karar verirsek, çok dürüst olmaya, aleyhimize bile olsa mutlaka dürüst olmaya karar verirsek ona samimiyet deniyor. Samimi olduğumuzda artık İslam'ı yaşayacak ruh haline girmiş oluyoruz. Böyle bir konumdayken baktığımızda, o samimiyete baktığımızda bir ekranla karşı karşıyayız. Renkli, tam renkli, üç boyutlu, derinlikli bir ekran. Burada bilgisayarlar var, arabalar var, evler var, fincanlar var, her şey var. Bu görüntünün içindeki her şeyin alenen ve açıkça bir üstün akıl tarafından yaratıldığı görülüyor, anlaşılıyor. Yani ikincisi tesadüf. Tesadüf hiç bunların hiçbirini yapamayacağı belli. Yani bu konuşmaya bile gerek yok, açıklamaya bile gerek yok. Şimdi bu gücün büyüklüğünü anlamaya geliyor sıra. Bilimle bunu elde ederiz. Bilimle baktığımızda Allah'ın büyüklüğünün pek azim olduğunu görüyoruz. Şimdi bu durumda ee, Allah'ın bizden ne istediğini düşündüğümüzde e, tek amacının, tek amacının bu büyüklüğün, her şeyin, bilgisayarın, şunun bunun, konunun, ayakkabı, palto, ceket, hepsinin sebebini araştırıyoruz. Dinin amacı nedir, cennet mi? Tek bir şeye çıkıyor, sevgiye çıkıyor. Yani her şeyin bir sonu var değil mi? Her şeyin sonu, ucu sevgiye çıkıyor. Gücü yettiği kadar, aklının yettiği kadar her kula Allah sevgi nasip ediyor. Yani bu sonsuz açılan bir sevgi oluyor. Ucu bucağı olmayan bir sevgi. Kastedilen budur.